Ama Esra'nın yeşili yok, basıyorum çıkmıyor.
Anne WhatsApp'tan yollamış fotoları sana.
E WhatsApp'ta yok yeşili.
Ne demek iş?
Yeşil böyle nokta oluyor ya gönderince.
Ne demek o?
O yok.
Ben gördüm.
Ben göremiyorum. Yok.
E getir göstereyim ben sana.
Burada mı yiyeceğim? Burası sıcak.
İçeride ne dert mi oldu anneciğim?
İçeriye gidelim serin.
Ha bir ayran yaparım kendime.
Heh. Yap.
Güzel. Şimdi sofra kuru, aa, şey balkona çıkalım, gel o taraftan insanlara bakarız.
E tamam işte gel.
Hadi. Ne oldu, sen böyle sıcaktan mı bir pelte oldun?
Burası sıcak. He. Helto.
Bir de yürüdün ya oraya.
Nereye yürü? Orada yok ki Sema şurada mı?
Nasıl?
Buraya geldi, oradan çıkardılar.
Ay ne kadar dağınık evin. Ay. Boşuna ben yaksam her yer açık. Air condition yanıyor.
E ben açtım şimdi.
<clears throat> Ben yapsam kıyameti kopartırsın.
Niye evladım, neyin, niye kızıyım?
E, bilmem kopartırsın, boşa yanıyor orada da. Oturma.
E sen orada oturdun.
Minik çocuklar oynuyor. Haydi çocuklar okula.
Ya.
<laughs>
Bunu getireyim mi masaya?
Ha?
Bunu.
Sen bilirsin. Ama onların da hakkı, yoruldu yavru kuşlarım benim.
Oh oh doldu.
Ah.
Ne bok yiyeceğiz çocuklar gelince biz.